Arkadaşlar merhabalar. Antalya tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Antalya'dan da güzel Antalya'mıza da selamlarımı iletirim başlarken videoya. Ve bugün 8 Mart Dünya Kadın Emekçiler Günü. Bununla ilgili bir şeyler söylemek istedim ama sonra vazgeçtim. Burada önereceğim bir YouTube sayfası Banu Avar ablamızın çok güzel bir YouTube sayfası var. Tavsiye ediyorum. Bugüne ait olarak da bir konuşma yapmıştı 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak. İzlemenizi, hatta sadece bunu değil diğer videolarını da izlemenizi ısrarla tavsiye ederim. Amacımız sadece at yarışı değil. Kendi adıma söyleyeyim, sizlere bilgi aktarmak değil. Genel anlamda bazı durumlarda, böyle zamanlarda bu şekilde bilgiler de aktarmaktayım ki abi kardeş olarak da sizlere inandığım, güvendiğim, bildiğim daha doğrusu doğru olan şeyleri aktararak bu konuda yardımcı olmaya çalışıyorum. Önce fikir sahibi olalım, sonra bilgi sahibi. Önce bilgi sahibi olalım, sonra fikir sahibi olalım. Bir de sevdiğim şeyler değildir. Hani günler kutlamak. Bu da 8 Mart Dünya Emekçi Kadınları yazıyor ama bugüne özel tabii. Emekçi olmayan kadın mı var da sadece ısrarla emekçi kadınlar yazılıyor ya da başlanıyor? Buna da karşıyım. Bir anne olup da emekçi olmayan hiçbir kadını ben görmedim dünyada. Canlı görmedim daha doğrusu. Tavsiyem takip ediniz ve izleyiniz arkadaşlar. Bilgi sahibi olunuz. Ve geçelim at yarışına. Birinci koşu. Mesajlarınızı okuduğumda erken vermemi istiyorsunuz ama akşamki yarışları erken veremiyorum. Mecburiyetten geç kalıyorum. Bir 2 saatlik bir aram var. O 2 saat içerisinde bitirip yetiştirmem gerekiyor ki erken başlayan 9 yarışlı programlarda veremiyorum, erken veremiyorum. İstemeden arkadaşlar var. Vallahi bildirimleri YouTube'da bildirim sayfası var. YouTube'da kendi sayfanızda bildirimleri abone olduktan sonra açarsanız video düştüğü anda size bildirim gelecektir. Bakarsınız, en azından biraz daha erken görmüş olursunuz. Başka yapacak bir şey yok. Yani çok erken ya da bir gün öncesinden vermek zor. AGF'leri de almam gerekiyor. En büyük özelliklerinden biri de bu. Birinci koşu. Fazla konuştuk. Antalya şart 3. Boş koşusu 5'in kazanması çok normal sonuç olur. Ankara'dan getiriyorlar. Bu grubu geçmesi, rahat geçmesi gerekir. Eksik koşarsa AGF takip etmenizi tavsiye ederim.
Bu arada tabi Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nüzü de kutlarım. Yani bunu da kutlamamazlık olmasın. İkinci koşu şart 3 dişi. Burada da bir nolu safkan. Maiden çıktıktan sonra bir boş kayıttan sonra burayı hedef yaparak yarışa kaydederler. Ona göre kolay bir grup bence. Bir nolu safkan için. Kaisbert anneden Zepka. Kaisbertler girdikten sonra zaten işler başka türlü döndü Arap yarışlarında. Bir eksik koşarsa 5 gibi safkanlar devreye girer. Plaselerinize hani bir belki yeterli olmayabilir. Basarlar enseye, en azından bir 5 gibi bir safkanda ya da herhangi bir tanesini yazmanızı tavsiye ediyorum. Yatmaması babında. Normalde birin kazanması gerekir. Üçüncü koşu altılı başlangıcı şart 1. Bu şart 1'lerde duyum atları dediğim sihir atları sahadan gelebiliyorsanız, ulaşabiliyorsanız tabii. Duyuyorsanız tek atın geçin, en güzeli budur. Normalde favori plase biter şart 1'ler. Tabii bu İzmir için geçerli değil. Saklar onlar. Adana'da saklar. Burada da öyle durumlar yaşanır Antalya'daki şart birlerde. Sürpriz potansiyeli vardır her zaman için. Normali ama İstanbul olsa burası, İstanbul'da saklayamıyorlar. Yani AGF neyse o bitiyor. 5 birinci, 9 ikinci ya da 9 birinci, 5 ikinci. Gene beklentim bu yönde. Yine AGF'lerden birinin kazanması ki baktığında atlara da hem sahipleri bakımından İngilizlerde hem de orijinleri bakımından 5 ve 9'un gerçekten AGF olmayı hak ettiklerini görmekteyim. 5-9-9-5 biri kazanır. Hangisini tek atarsanız kabulüm. Eğer ikisi de eksik koşar, meydana çıkmazlarsa, bu mantık her zaman var. Şart birlerde de var. Herhangi bir at gelecektir. AGF takip etmenizi tavsiye edeceğim. Yani kendi tekiniz varsa kullanınız. Bir tane daha var şart biri. Burası biraz sade, öbür taraf biraz daha karışık gibi geldi bana. Dördüncü koşusu handikap 16 dişi handikap 1. Yarışlar ve şartlar zorlu gidiyor. Şart birlerde teke gitmek zorunda kalıyoruz ya da azat geçmeye mecbur bırakılmış gibi bir durum var programda. Bu handikap 16'da 1 ve 2'nin şarta tam istediğim gibi uyumadıklarını, 2'nin kum birinciliğinin olmadığını, 1'in kilosunun aprantisinin olduğunu, bunları gördükten sonra arayışa geçtiğimde de sürpriz atların karşıma çıktığını söyleyebilirim. Beklentim 8 ve 7 arasında bir yarışın olması, 8'in bende biraz daha ön planda olduğunu, onun kazanması gerektiğini, tek atılacaksa bu gruptan 8'i tek olarak atmanızı tavsiye ederim. Zor koşu, handikap 16 dişi atların zor koşusunda 8. Eksik koşarsa hemen onun yerine geçecek safkan bence 7 olur.
Bu 7 ve 8'den sonrasını size bırakacağım. AGF yazabilirsiniz ya da herhangi bir at gelecektir. Bakın ayırmak çok zor. 4, 6, 3, 5 hatta 9, 10. Maiden atı var 10 nolu safkan. Onun bile kazanma potansiyeli olur. Böyle bir zor yarıştır. Varsa diğer atlardan çok inandığınız tuttuğunuz AGF'ye bakmaksızın işaretleyebilirsiniz. Ancak kurgular yükselmesin, hani rakamlar düşük tutalım derseniz 7, 8, 7 yeterli olabilir. Tek atalım, gözümüzü kapattık, gelirse güzel olur derseniz de 8 nolu safkanı tek olarak öneririm. Bu zor koşuda. 5. koşu grup 3. Burada da atlar yakın, çok yakın birbirlerine. 7-4'ü 4-7'yi geçer vaziyette duruyor. Şimdi ikisini yazdık ama bir de genç atlar var burada. 9 Ekürsi Jafar'a geçilmişti. 4'ün Ekürsi Jafar'a geçildi. 9 ama burada rövanşı alır 8'i geçer düşüncesindeyim. Ve genç at olma avantajıyla da diyeyim. 9'dan etkili bir yarış bekliyorum bu grup 3'te. Hedef yaparlar çünkü. 9 favorim. Yani net favorim. 4-7 çok yakınlar dediğim gibi ayırmak zor aslında. Kolay değil. 4-7 hatta yeriniz varsa Ahmet Çelik'in kardeşinin bindiği 6-2 gibi atlardan da tercih edebilirsiniz. Arap yarışıdır, müsaittir. Onların da sürpriz potansiyeli vardır. 6. koşu şart 1. Bakın yukarıdaki ilk ayak şart 1'i ve burası gene dişi safkan. Burada AGF normalde iyi koşar, kazanır aslında. Yani sıkıştık programda, tek atmadık. Nerede tek atacağız? Yukarı ilk ayağa tek atmadık, yatmayalım diye. 8'i gözümüzü kapatıp tek atabiliriz. Vallahi gelirse diyeceğim artık AGF. Özbelge atı tercihli çıkıyor. Yoksa Ahmet Çelik şart birlerde at giderse gider. <laughs> Jockey öyle, Ahmet Çelik öyle. Çok zorlamaz. Zorlarsa kazanıra girer, AGF almış. İyi atlara, kaliteli atlara tercihli jokeydir Ahmet Çelik. At kalitelidir bakın. 2 nolu safkan Adana'dan getiriyorlar, kalitelidir. Ben tek önermiyorum ama 8'in rakibi, AGF'de rakibi kabulüm ve herhangi bir ata gider artık bundan sonrası. Varsa duyumunuz, bilginiz tabii ki değerlendirebilirsiniz. Şart birlerde. 7. koşu şart 4. Burada da arkadaşlar çok yüksek bir AGF var. Kaysbert, Yiğit Batuhan %60 gibi. Yani çok AGF yüksek. 53-54 kilolarda yarış kazandı.
Kaysbert olduğu için gene kazanır. Aynı apranti kilo 66 olsa da kazanır. Ancak normale döndüğüm zaman bu şart 4'ü Yiğit Batuhan ciddiyetsiz bir koşu çıkartabilir. Hedef yapmayabilirler. Bir de kilo aldı. Bu şart 4'ün atı değil artık. Şart 5'te çok kolay tek olur. Kısa vadede çok kolay olur. Bu grubu geçer ama şart 4'te sıkıntı var. Kolay değil işi bence ama hani AGF tabii ki kazanır. Yani itirazım yok. Tek atacak arkadaşlarımıza da itiraz etmeyeceğim. Bir için. Ama geçilme potansiyelinde olduğunu söyleyebilirim. Rakibi 3-4 tane var. Hani yüksek ikramiye gidelim derseniz bakın ters kurguya girersiniz. Bu atı yıkmanız gerekiyor. Ben yanına at yazacağım ki öncelikle 3 Demirel burada iyi koşmasını beklediğim bir safkan. Bu mesafede Sentik'te Antalya'da çok başarılı yarışları var. Şartında kilosunda yani bire bende ilk rakip olarak 3 çıkmakta. Meltem Kız kilosuyla 55 kiloyla, Ciğerdelen biraz formuyla, bunlar da yazılabilir bakın. Gelmez demem yani. 4 Kılıç Aslı AGF almış. 9 gene bir Kaysbert'i var buranın Gürgen Bey. Hani eğer niyetimiz biri tek atmamaksa tarayınız. Yoksa tek atalım %60'tır. Yani Kaysbert'tir, Arap atı olsa. Gözümüzü kapatalım tek atalım derseniz gene itirazım yok. Ben de yanına ben kendim yazacağım. En azından 3'ü yazacağım. Onu söyleyeyim. 8. ve son koşusu şart 4. 4 yukarı İngilizler şart 4'te 3 tane at önereceğim. Sebebi 2 nolu Gökhan Babam. Geçen yarış tek önerdim. Önceki yarış tek önerdim. Gökhan Babam'da bir sıkıntı var. Yani buralara şartlı ikileri falan direkt kazanması gereken safkan yarış kazanamıyor. Bu kalitesine rağmen yarış kazanamıyor. Bilemiyorum artık ne sıkıntısı var. Buralarda olmaması gereken bir safkan gene korkutuyor 2. O yüzden yanına iki yarış gören Rabotto 3 nolu safkanı direkt önereceğim favori. Rabatto bugün hazırız artık yarışı hedefledik gidiyoruz derlerse bu yarışı ilk kazanacak safkandır 3. Hani yeter ki eski haline geri dönmüş olsun ilgililerinde. 2 falan dinlemez geçer. Bu iki atı da ikisi de hazır değil, eksik koşarsa 10 nolu safkan kalan grubu geçmeli Ahmet Çelik'le North Iron. Onu da yazarak burayı yani 3 atta ben de kapatmış gibi duruyor. 3 attan birini bekliyorum çünkü. Sonrası sürpriz olur arkadaşlar. Ciddi bir sürpriz çıkartır. Bu şart da şart 4'tür. Bakın yukarısı da şart 4. Burada şart 4. Sürprizi çıktığı zaman buralardan bile %1'lik atlar bile gelir. Böyle bir berbattır. AGF'ler koşmadığı anda, eksik koştukları anda.
Hani diğer grup 1, 8, 11, 7, 6 diye gider. Çok inandığınız at varsa tabii ki ilave edebilirsiniz. Benim beklentim 3, 2, 10 arasında birinin kazanması. Hani daha çok beklentim son ayak gözümüzü kapattık, bir at bekleyelim, kimi tek atalım. Valla iki yarıştan sonra bu yarış hedef yaptılarsa Rabatto 3 nolu safkanı tek atabilirsiniz. Onun kazanmasını bekliyorum. Antalya görebildiklerim bunlardı. Tekrar görüşene kadar şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşçakalın.